Rüyada evde yılan görmek. Rüyasında evde yılan gören kişi, yılanı evde gördüyseniz ev halkından birinin size düşmanlık yapacağına delalet eder. Bu kişi illa sizden nefret ediyor demek değildir. Kendisi farkında olmadan da canınızı sıkacak bazı durumlara sebebiyet verebilir. Evde yılan görmenin bir diğer tabiri de evdeki biriyle tartışma yaşayabileceğinizdir. Eğer yılanı dışarıdan eve siz sokmuşsanız evinize aldığınız kişilere dikkat edin.
Rüya tabiri, Rüya yorumu,
Bu kişilerden zarar görebilirsiniz.
rüyalarınız,
Evinizde birçok yılan bulunuyorsa ve siz bu yılanlardan korkmuyorsanız evinizde günah işlemeye meyilli insanlar var demektir.
görmüş olduğunuz rüyaların cevabı. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Yılanların evinize girip çıktığını ve size zarar vermediğini görürseniz akrabalarınız arasında düşmanlarınız olabilir.
Ve siz. Rüyalar gerçek midir?
Eğer rüyanızda gördüğünüzde mekan sizin eviniz değilse o halde bu düşmanlar aile veya akrabalar arasında değildir.
Görülen her rüyanın cevabı. Rüya tabirleri.
Rüyada evde yılan görmek rüya yorumuna videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Hoşça kalın.